Merhabalar. Sosyal medya bazen bizi gerçekten şaşırtan, hatta biraz da düşündüren akımlarla karşı karşıya getiriyor, değil mi?
Evet, maalesef öyle durumlarla sıkça karşılaşıyoruz.
Bugün ele alacağımız konu da tam olarak böyle bir durum aslında. TikTok'ta bazı gençlerin cezaevindeki sevgililerini veya bazen arkadaşlarını hani neredeyse birer kahraman gibi yansıttığı, durumu bayağı romantikleştirdiği paylaşımlar var.
Evet, bu oldukça endişe verici bir trend.
Elimizdeki haberler de hem uzmanların bu konudaki endişelerini aktarıyor hem de Adalet Bakanlığı'nın aldığı bazı önlemlerden bahsediyor. Biz de bugün isterseniz bu meselenin sadece görünen yüzüne değil, biraz daha derinine inelim. Hem psikolojik hem de belki manevi boyutlarını anlamaya çalışalım. Bakalım bu kaynaklar bize neler fısıldıyor.
Tabii, memnuniyetle konunun farklı katmanlarına bakmak önemli.
Şimdi önce haberdeki temel bilgilere bir göz atalım hızlıca. Olay şu, bazı genç kızlar cezaevinde bulunan sevgilileriyle ya da bazen arkadaşlarıyla yaptıkları e-görüş denilen hani şu görüntülü konuşmaları kaydedip TikTok'ta paylaşıyorlar.
Evet, teknolojinin böyle bir kullanımı da var maalesef.
İşin ilginç yanı, hatta biraz da rahatsız edici yanı, bu paylaşımlarda kullanılan dil, işte şahane bir kalbi var, aslında suçsuz gibi ifadelerle durum romantikleştiriliyor.
Suçun kendisi neredeyse görünmez kılınıyor.
Aynen öyle. Cezaevine girsen de seni beklerim gibi böyle çok güçlü bağlılık mesajları falan veriliyor. Uzmanlar da bu duruma dikkat çekiyor tabii. Mesela klinik psikolog Doktor Rukiye Karaköse bunun düpedüz suçu romantize etmek, hatta suçluyu bir gurur kaynağı gibi göstermek anlamına geldiğini söylüyor.
Bu çok tehlikeli bir algı kayması gerçekten.
Toplama aracına dönüştüğünü de belirtiyor. Özellikle ergenlik döneminde diyor, yasak olana, ulaşılamaza yönelik bir ilginin artabileceğini
Evet, ergenlik psikolojisinin bilinen bir yönü bu.
ve bu tür bir bağlılığın altında belki bir güven arayışı, bir aidiyet ihtiyacı ya da işte güçlü bir figürle özdeşleşme isteğinin yatabileceğini ifade ediyor.
Temeldeki psikolojik ihtiyaçlara işaret ediyor yani.
Kesinlikle. Bir başka uzman, klinik psikolog Sedat Tanış ise işin daha çok sunum kısmına odaklanmış. Yani bu paylaşımlarda kullanılan fon müziklerinin izleyicide bir masumiyet ya da mağduriyet algısı yaratabildiğini.
Hı hı. Algı yönetimi dediğimiz şey.
Evet, bunu sosyal medya sihirbazlığı olarak tanımlıyor. Yani gerçek durumun üzeri örtülerek bambaşka bir duygu durumu yaratılmaya çalışıyorlar adeta.
Bir tür manipülasyon yani.
Tanış'a göre de bu paylaşımlar aslında kişilerin onaylanma, ilgi görme gibi temel duygusal ihtiyaçlarını ve belki de yalnızlıklarını dışa vurma biçimi. Ama bunu yaparken asıl mesele, yani işlenen suç, farkında olmadan görmezden geliniyor, dikkat başka yöne kaydırılıyor diyor.
Evet, odağı suçtan kişiye kaydırıyorlar.
Hmm.
Resmi boyuta baktığımızda ise Adalet Bakanlığı kaynakları bu ACEP sistemiyle görüntülü görüşme imkanı olduğunu ama kurallara aykırı bir durum olursa, mesela bu tarz paylaşımlar falan, görüşmenin hemen kesildiğini ve 24 saat yasak getirildiğini belirtiyor.
Bir yaptırımı var yani sistemin içinde.
Var var. Daha da önemlisi, eğer bu görüşmeler sosyal medyada paylaşılırsa ceza çok daha ağırlaşıyor. 3 ay görüş yasağı ve disiplin soruşturması gibi ciddi yaptırımlar uygulanıyormuş.
Bu caydırıcı olabilir tabii.
Umarım öyledir. Hatta ahlaka aykırı konuşma veya davranış sergileyenler, hatta bu hesapları yönetenler bile ceza alabiliyormuş. Bakanlık bu konuda net bir tavır sergiliyor anlaşılan.
Evet, devletin bu konudaki hassasiyeti önemli.
Peki, şimdi tüm bunlar ne anlama geliyor? Yani bu sadece gelip geçici bir sosyal medya trendi mi, yoksa insan psikolojisi ve belki de ruhuyla ilgili daha köklü dinamiklerin bir yansıması mı? Uzmanların psikolojik analizleri bize önemli ipuçları verdi. İlgi arayışı, aidiyet ihtiyacı, yasak olanın çekiciliği ama belki de resmin tamamını görmek için biraz daha farklı bir pencereden işin manevi ve fitri boyutlarına bakmakta fayda var. O açıdan neler söylenebilir?
Evet, haklısınız. Psikologların işaret ettiği bu duygusal ihtiyaçlar, hani onaylanma, ilgi görme, bir yere ait hissetme, gerçekten de insan doğasının, fıtratımızın temel dinamikleri. Ve maalesef bu ihtiyaçların nasıl manipüle edilebildiği de işte bu örnekte gördüğümüz gibi çok açık.
Evet.
İnsanın içindeki bu arayışlar, boşlukları doldurma çabası aslında çok kadim bir mesele. Risale-i Nur Külliyatı da insanın bu karmaşık iç dünyasını, zaaflarını ve aynı zamanda muazzam potansiyellerini çok derinlemesine ele alır.
Nasıl ele alıyor peki bu konuyu?
Mesela bu TikTok trendindeki o yoğun ilgi ve onaylanma arzusunu ele alalım. Bu insanın içinde var olan ve onu sürekli daha fazlasını istemeye, bazen de maalesef yanlış yollara itebilen bir güdüyle, yani nefsi emmare dediğimiz, kötülüğe sevk eden nefis boyutuyla ilişkilendirilebilir.
Nefsi emmare.
Evet, bu eğer kontrolsüz bir hubbu nefis, yani aşırı ve yanlış yönlendirilmiş bir kendini sevme haliyle birleşirse, işte o zaman tehlikeli olabilir.
Yani nefis dediğimiz şey özünde kötü müdür yoksa biz mi onu kötüye kullanıyoruz?
Çok güzel bir soru. Tam olarak ikincisi, nefis, insana verilen bir potansiyel aslında. İstekleri var, arzuları var. Ancak bu potansiyel eğer doğru terbiye edilmezse, kişi kendi hava ve heveslerinin, isteklerinin esiri haline gelebilir.
Bakın Mesnevi Nuriye'nin Hubab bölümünde çok çarpıcı bir şekilde ifade edilir. İnsana verilen benlik ve hürriyet duygusu eğer sui ihtiyar ile yani kötüye kullanılarak hakimiyet ve istiklaliyete alet edilirse kişi adeta tam bir firavun olur.
Firavun olur. Ağır bir benzetme.
Evet, yani kendi küçük dünyasında kendini mutlak efendi sanıp hakikatten kopabilir demek istiyor. İşte bu içsel mekanizma doğru bir rehberlik olmadığında insanını böyle sahte tatminlere, yanlış idollere, işte bu örnekteki gibi suçluyu kahramanlaştırmaya kadar götürebiliyor. İçimizdeki o aidiyet, değer görme boşluğu böyle aldatıcı, parlak ama sahte şeylerle doldurulmaya çalışılıyor maalesef.
Bu noktada Sedat Tanış'ın bahsettiği o sosyal medya sihirbazlığı da tam buraya oturuyor sanırım. O parlak, çekici görünen ama aslında gerçeği yansıtmayan aldatıcı dünya.
Kesinlikle. Sosyal medyanın yarattığı bu cafcaflı, süslü dünya, Risale-i Nur'da vehim olarak ifade edilen bir kavrama çok benziyor aslında. Yani gerçeğin çarpıtıldığı, asıl olmayan şeylerin gerçekmiş gibi algılandığı bir yanılsama alanı, bir illüzyon gibi.
Vehim, yani kuruntu, yanılsama gibi.
Aynen öyle. Bu vehim perdesi hakikati yani işin aslını, gerçeğini görmeyi zorlaştırıyor. Üstüne bir de gaflet ekleniyor ki bu daha da vahim. Gaflet bir tür habersizlik, duyarsızlık, unutkanlık hali. Hakikate karşı bir tür körleşme, umursamazlık.
Gaflet perdesi yani.
Evet, bakın lemalarda 30. lemada geçen bir ifade var. Diyor ki, esbab-ı zahiriye ondaki tasarrufatı kudreti Rabbaniye'ye perde edilmemiştir. Yani normal şartlarda dünyadaki sebepler, olaylar Allah'ın kudretinin işleyişine bir perde değildir. Tam tersine onun gücünü, sanatını gösterir. Ancak gafletle bakan bir göz için bu sebepler hakikati örten kalın bir perdeye dönüşebiliyor. İşte o sosyal medya sihirbazlığı dediğimiz şey de tam da bu gaflet perdesini kullanarak çirkini güzel, yanlışı doğru gibi sunma potansiyeli taşıyor maalesef.
Peki bu gaflet perdesini aralamanın, o vehim dünyasından çıkıp hakikati görmenin bir yolu var mı bu bakış açısına göre?
<laughs> Var. İşte burada iman kavramı devreye giriyor. İman, yani inanmak, sadece soyut bir kabul, bir teori değil. Hakikati gösteren nurani, ışıklı bir gözlük gibi tarif edilir Risale-i Nur'da.
İman bir gözlük gibi.
Evet, olayların iç yüzünü, hakikatini görmeyi sağlayan bir gözlük. Bakın şualarda, ikinci şuada aklın öneminden bahsedilirken çok kritik bir uyarı yapılır.
Eğer akıl şirk ve küfre düşse, yani imandan mahrum kalırsa, o akıl meşhum ve sebebi taciz bir aleti bela olur. Yani iman nuruyla aydınlanmayan bir akıl, insana sıkıntı veren, onu yoran, başını belaya sokan bir araca dönüşebilir. İman, olaylara doğru bir anlam verme, iyi ile kötüyü, hayır ile şerri ayırt etme yetisi kazandırır. İşte bu TikTok olayındaki gibi suçun o sahte cazibesine kapılmak yerine oradaki yanlışı, çirkinliği ve zararı görmeyi sağlar.
Bir de işin şu boyutu var tabii, özgürlük ve kendini ifade etme meselesi. Belki de gençler ben böyle hissediyorum, bunu paylaşmakta özgürüm diye düşünüyorlar. Hani bu benim hayatım, benim kararım gibi.
Bu da çok önemli bir nokta, evet. İnsana verilen en büyük nimetlerden biri hürriyet, yani özgür irade, seçme özgürlüğü. Ancak bu muazzam nimet beraberinde çok büyük bir mesuliyet, yani sorumluluk getiriyor. Özgürlüğü kötüye kullanmak, yani sui ihtiyar, kişinin sadece kendine değil, etki alanındaki herkese, bütün topluma zarar vermesine yol açabiliyor.
Sui ihtiyar yani iradeyi kötüye kullanmak.
Aynen. Tekrar Mesnevi-i Nuriye'deki o firavunlaşma benzetmesini hatırlayalım. Kendi benliğini, arzularını mutlaklaştırma hali, başkalarının hakikatini, hukukunu görmezden gelmeye yol açar. Özellikle sosyal medya gibi etki alanı bu kadar geniş platformlarda yapılan her paylaşımın bir vebali, yani manevi bir sorumluluğu, bir sonucu var. Başkalarını, özellikle de belki yolun başındaki gençleri yanlışa özendiren, suçu ve günahı normalleştiren, hatta çekici hale getiren içeriklerin sorumluluğuysa kat kat daha büyük.
Peki bu sorumluluğu fark etmek, yani ben yanlış yapıyorum galiba demek nasıl mümkün olabilir? Kişi kendi yaptığının yanlış olduğunu nasıl anlar bu bakış açısıyla?
Men ve o haslette haksız olduğunu anlaman onun şerrinden seni kurtarır. Yani yaptığın şeyin yanlış olduğunu fark etmek, o konuda haksız olduğunu samimiyetle kabul etmek, o hatanın sana ve başkalarına vereceği zarardan korunmanın ilk ve en önemli adımıdır. Bu bir tür içsel muhasebe, bir öz eleştiri. Bu olmadan değişim dönüşüm başlamaz.
Kendine karşı dürüst olmak yani.
Kesinlikle. Bu gençler belki de bir an durup o paylaşımların heyecanından sıyrılıp "Ya ben ne yapıyorum? Yaptığım şey gerçekten doğru mu? Bir suçu veya suçluyu övmek, onu masum göstermeye çalışmak kime ne fayda sağlıyor? Bunun sonu nereye varır?" diye samimiyetle sorsalar belki de o kusuru görme kapısı aralanabilir.
Hmm.
Bir de Doktor Karaköse'nin bahsettiği şu yasak olana ilgi ve güçlü figür arayışı meselesi var. Bu da bu denklemde bir yere oturuyor sanırım. Neden bazı insanlar kuralları yıkan, asi görünen, hatta suç işlemiş figürlere bir çekim duyar?
Evet, insanın doğasında bilinmeyene karşı bir merak, belki sınırlara karşı bir meydan okuma isteği olabilir. Güçlü olana, aykırı durana bir çekim hissetmek de fıtri olabilir bir yere kadar. Ancak bu eğilimler yanlış rol modellere, sahte kahramanlara yöneldiğinde çok tehlikeli oluyor. Suç işleyen birini güçlü, karizmatik veya asi ama çekici görmek aslında hakikate tamamen ters, aldatıcı bir bakış açısı.
Neden aldatıcı peki?
Hı hı. Çünkü Sözler kitabında 32. sözde dünya hayatının geçiciliği ve aldatıcılığı anlatılırken çok veciz bir şekilde dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan başka bir şey değildir denir. İşte bu oyun ve oyalanma sahnesinde dışarıdan güçlü görünen, belki kaba kuvvetle, isyankar tavırlarla dikkat çeken figürler anlık olarak cazip gelebilir ama bu genellikle sahte, köpük gibi bir güç gösterisidir. Asıl güç, asıl izzet ve kalıcı değer, anlık parlamalarda, isyanlarda değil, manevi sağlamlıkta, güzel ahlakta, sabırda, doğrulukta, haksızlığa karşı duruştadır. Oysa suçun romantize edilmesi bu sahte geçici gücü gerçek ve kalıcı gibi pazarlıyor maalesef.
Anlıyorum. Peki ya paylaşımlardaki o şahane kalbi var, aslında suçsuz gibi ifadelere ne demeli? Belki de altında iyi niyetli bir acıma, bir şefkat duygusu yatıyor olabilir mi? Hani kimse onu anlamıyor, ben anlıyorum gibi bir düşünce.
Hı. Bu da çok mümkün, evet. İnsanın fıtratında merhamet, şefkat duygusu var, hem de çok güçlü bir şekilde. Bu çok kıymetli bir duygu. Ancak bu duygu eğer hikmetten, yani ilahi bilgelikten, doğruyu yanlıştan ayıran o hassas ölçüden yoksulsa fayda yerine zarar getirebilir. Hatta farkında olmadan zulme ortak olmaya kadar gidebilir.
Hikmetsiz şefkat yani.
Aynen öyle. Bakın, Mesnevi Nuriye'nin Nokta Risalesinde anlatılan bir hayvan örneği vardır. Detayıyla değil ama özüyle şunu düşündürür. Yırtıcı bir hayvan bile yavrusuna şefkat gösterir ama bu şefkat eğer onun kendi türünün fıtratına, kanununa aykırı davranmasına neden olursa o dengeyi bozar ve sonuçta hem kendine hem yavrusuna zarar verir. Demek istediğim, yerinde kullanılmayan, hikmetle dengelenmemiş bir şefkat, insanı körü körüne bir taraf tutmaya, apaçık yanlışı görmezden gelmeye veya daha kötüsü, yanlışı güzellemeye, süslemeye itebilir.
Gerçek sevgi ve hakiki yardımsa, hatayı halının altına süpürmekle, suçu yok saymakla değil, kişinin hatasını anlamasına ve ondan dönüp kendini düzeltmesine yardımcı olmakla mümkündür. Suçu romantize etmek, o kişiye yapılabilecek en büyük iyilik değil, belki de en büyük kötülüklerden biridir aslında uzun vadede.
Çok net anlattınız. Yani hem psikolojik ihtiyaçlar hem de manevi zaaflar, arayışlar ve potansiyeller iç içe geçmiş durumda bu meselede. Peki tüm bu analizlerin ışığında bu tür olumsuz trendlere karşı özellikle gençlerimizi bu dijital dünyanın tuzaklarından korumak adına nasıl bir duruş sergilenebilir? Yani çözüm nerede yatıyor? Somut olarak ne yapılabilir?
Çözüm hem bireysel bir farkındalık ve çabada hem de toplumsal bir rehberlik ve destek mekanizmasında yatıyor aslında. Psikologların belirttiği o temel duygusal ihtiyaçları anlamak ve bunları sağlıklı, meşru yollarla karşılamanın önemini kabul etmekle birlikte, Risale-i Nur'un sunduğu o manevi reçeteleri de hayatımıza dahil etmemiz gerekiyor. Birkaç temel noktaya değinebiliriz belki.
Lütfen.
Birincisi, hakiki rehberlik arayışı. İçinde yaşadığımız çağ, malum, bilgi kirliliğinin, yanlış yönlendirmelerin, sahte idollerin çok yoğun olduğu bir çağ. Bu karmaşada doğruyu yanlıştan ayıracak sağlam, güvenilir bilgi kaynaklarına ve rehberlere her zamankinden daha fazla ihtiyaç var. Mesnevi Nuriye'nin birinci noktasında denildiği gibi, Üstadı hakiki Kur'an'dır. Yani en temel, en sarsılmaz ve en doğru rehber Allah'ın kelamıdır. Bu rehberlik bize neyin iyi, neyin kötü olduğunu, neyin değerli, neyin değersiz olduğunu, neyin kalıcı, neyin geçici olduğunu en net şekilde öğretir.
Yani ilk adım sağlam bir ölçüye, güvenilir bir bilgi kaynağına tutunmak.
Aynen öyle. İkincisi, iman ve ahlakın güçlendirilmesi. İman hakikatleri ve bunlara dayanan güzel ahlak prensipleri kişinin içsel pusulasını oluşturur. Manevi bir navigasyon cihazı gibi düşünün. Bu pusula sağlam olduğunda sosyal medyanın veya nefsin o aldatıcı, kaygan zeminlerinde, değişken rüzgarlarında kişi kolay kolay yolunu kaybetmez, savrulmaz. Sözlerin 23. sözünde gerçekten çok çarpıcı, ümit verici bir ifade var. Kişi günahlarından pişman olup istiğfar ederek tam abd olsa, yani Allah'a tam bir samimiyetle yönelip ona kul olsa, içindeki o nihayetsiz kabiliyeti şer, yani sınırsız kötülük yapma potansiyeli, nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap eder. Yani sınırsız iyilik yapma potansiyeline dönüşür. Demek ki içimizdeki o potansiyeli doğruya ve güzele yönlendirmek her zaman mümkün.
Bu dönüşüm potansiyeli çok önemli gerçekten. Peki başka ne gibi manevi kalkanlar, koruma yöntemleri olabilir bu dijital çağda?
Üçüncüsü, takva zırhını kuşanmak. Takva genellikle Allah'tan sakınmak olarak çevrilir ama daha geniş ve pozitif anlamıyla Allah'a karşı derin bir sorumluluk bilinciyle yaşamak, O'nun emirlerine uymak ve yasaklarından titizlikle kaçınmaktır. İşte bu bilinç, dijital çağın fitnelerine, nefsin ve şeytanın türlü tuzaklarına karşı en sağlam manevi kalkan bir zırh görevi görür. Nitekim lemaların üçüncü işaretinde iman edenlere seslenirken, zırhınız Kur'an tezgahında yapılan takvadır denilir. Yani Kur'an'ın bize öğrettiği bu hassasiyet, bu bilinç ve sakınma hali bizi koruyacak en sağlam zırhtır.
Bu takva filtresi dijital ortamda nasıl işler peki pratikte?
Karşımıza çıkan bir içeriğe, bir akıma, bir challenge'a hemen atlamak, anlık bir hevesle tepki vermek yerine bir an durup o takva filtresinden geçirmek. Yani bu Allah'ın razı olacağı bir şey mi? Bunda benim veya başkasının dünyasına ya da ahiretine bir zarar var mı? Bunu paylaşmam, beğenmem, altına yorum yapmam doğru mu? Gibi soruları sormayı sağlar. Bu içsel sorgulama o ilk çekiciliğe, o sürü psikolojisine kapılmayı büyük ölçüde engeller.
Hı hı. Dördüncüsü ve belki de en temeli, duygusal ihtiyaçların doğru ve meşru kanallarla karşılanması. Başta konuştuğumuz o aidiyet, sevgi, şefkat, değer görme gibi fıtri ihtiyaçlarımızı gayrimeşru, aldatıcı, sanal veya zararlı yollarla değil, helal dairesindeki sağlıklı ilişkilerle, aile bağları, sağlam dostluklar, hayırlı bir evlilik gibi ve en önemlisi bizi yaratanla kuracağımız doğru ve samimi bir bağla, yani ubudiyetle, kulluk bilinciyle tatmin etmeliyiz. Sözler 32. sözde vicdan daima vacibül vücuda bakar, Gani Rahim'in dergahına dayanır, dua ile el açar der. Yani insanın vicdanı, ruhunun derinlikleri, özünde hep varlığı zorunlu olan Allah'a yönelir ve gerçek huzuru, gerçek tatmini onun sonsuz rahmetine, zenginliğine sığınmakta, ona el açıp dua etmekte bulur. Beğeni sayılarında veya sahte hayranlıklarda değil.
Ve son olarak belki de tüm bunları mümkün kılacak olan şey sürekli bir öz eleştiri ve tevbe hali içinde olmak.
Yani hatalarımızı fark etmek, kusurunu bilmek, bunlardan dolayı samimi bir pişmanlık duymak ve bir daha yapmamaya karar verip düzeltme yoluna gitmek, istiğfar. Bu manevi gelişimimiz ve korunmamız için olmazsa olmaz bir şart. Tekrar mektubata dönersek, kusurunu bilmenin kişiyi o kusurun şerrinden, zararlarından kurtaracağını unutmayalım. Bu hem kendimizi hem de etrafımızdakileri bu tür olumsuz akımların ve paylaşımların potansiyel zararlarından korumanın en etkili yollarından biridir.
Gerçekten çok katmanlı bir konu ve anlattıklarınız ışığında anlaşılıyor ki basit bir TikTok akımı gibi görünen bu olay aslında çok daha derin, çok daha temel meseleleri barındırıyor.
Gençlerimizin değer yargıları, duygusal boşluklarını nasıl ve neyle doldurdukları, bu dijital dünyanın baş döndürücü karmaşasında doğruyu yanlıştan nasıl ayırt edecekleri gibi pek çok hayati konuyu tekrar gündeme getiriyor. Bu sadece bir sosyal medya fenomeni değil anlaşılan, aynı zamanda ciddi bir rehberlik ihtiyacının, bir değerler karmaşasının ve belki de bu çağda sağlam, hakikatli bir kimlik inşa etme arayışının önemli bir yansıması gibi duruyor.
Her gün, her an, belki farkında bile olmadan sayısız mesajın, görüntünün, fikrin ve etkinin adeta bombardımanı altındayız.
Bu uçsuz bucaksız bilgi ve etkileşim okyanusunda kendi rotamızı şaşırmadan ilerlemek, kalbimizin pusulasını daima hakikate, doğruya ayarlamak ve bu sanal dünyanın bazen çok şiddetli esen fırtınalarında savrulmadan dimdik ayakta kalabilmek, belki de modern zamanların hepimiz için ama özellikle de gençlerimiz için en büyük ve en çetin mücadelelerinden biri de budur.